Kışın yollardaki buzlanmayı engellemek için yola tuz dökülmektedir. Bunun sebebi yollarda bulunan amaçlardan hangisi olabilir demiş. Buzun erime noktasını yükseltmek. Erime noktası yükselirse erimeyi engellemiş olurum. Bu bunun için gerekli bir durum değil. Ama buzun erime noktasını düşürürsem erimeyi kolaylaştırmış olurum. Suyun donma noktasını düşürürsem ne kadar e, donma noktası düşerse o zaman e, bu süreçte erime daha kolay olacaktır. Dolayısıyla cevabım iki ve üç. Fotosentez ve solunumla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Bitkiler hem solunum hem fotosentez yaparlar. Canlılar oldukları için solunum yaparlar. Kendi besinlerini kendileri ürettikleri için de fotosentez yaparlar. İnsanlar solunum yapar, fotosentez yapamazlar. Çünkü kendi besinlerini kendileri üretemezler. Bitkiler gece solunum yapar, gündüz fotosentez yapar. Şimdi geceleri solunum yaparlar doğru, gündüzleri de solunum yaparlar. Ayrıca gerekli ışık sağlandığında geceleri fotosentez de yapabilirler. O yüzden C seçeneğimiz yanlış. Devam edelim. Bitkiler karanlıkta solunum yapar, fotosentez yapamazlar. Aynen öyle. Karanlıkta solunum yapabilirler ama fotosentez yapamazlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Doğada var olan ve sürekli kendini yenileyen enerjiye yenilenebilir enerji denir. Bu enerji kaynakları doğaya zarar vermez, çevreyi kirletmez. Yenilenebilir enerji kaynakları günümüz teknolojisi göz önünde bulundurulduğunda dönüşümlerden hangisini gerçekleştirebilmektedir? Bir kere elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirebilir yenilenebilir enerji. Isı enerjisini ışık enerjisine çevirebilir. Işık enerjisini hareket enerjisine çevirebilir. Hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirebilir. Bütün enerji kaynaklarımızı ve dönüşümlerimizi yenilenebilir enerjilerle sağlayabiliriz. Bu da doğanın korunmasını sağlar. Günlük hayatımızda hava güneşli, bulutlu, yağmurlu veya karlı olabilmektedir. Bu tip hava durumlarına hava olayları denir. Hava olayları hava sıcaklığındaki değişimler neticesinde meydana gelen olaylardır. Hava olayları her gün içinde ya da günden güne değişebilmekte, birlikte bölgeden bölgeye farklılıklar gösterebilir. Sıcaklık, nem ve hava basıncının farklı olması hava olaylarını etkileyen faktörlerdir. Buna göre bir hava olayı haberi değildir demiş. Balkanlardan gelen soğuk hava Marmara bölgesini etkisi altına aldı. Evet, bir soğuk hava dalgasının o an geldiğini söylüyor. Akdeniz bölgesinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bu uzun yıllar sonucunda ortaya çıkmış e, kesin bir bilgidir. O yüzden B seçeneğimiz iklimi içerir. Diğerlerine bakalım. Karadeniz bölgesinin önümüzdeki üç gün boyunca kısa bir süreden bahsettiği için kesinlikle hava olayıdır. Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı yerini yağmura bırakıyor. Yine bir hava raporu vermiş.
Fenotip canlının saç rengi, göz rengi gibi dış görünüşünü ifade eder. Genotip canlının kalıtsal bir özelliğinin genlerdeki şifreli durumunu ifade eder. Büyük harf genin baskın olduğu, küçük harf ise çekinik olduğunu belirtir. Baskın ve dominant karakterlerden, çekinik veya resesif karakterlerden e, bahsetmiş. Saf döl ve melez dölden bahsetmiş. Bu tanımlara göre büyük A büyük A fenotipinde baskın genin etkin olduğu saf döldür. Evet, tamamen büyük harfleri gördüğüm için baskın olduğunu ve araya küçük harf karışmadığı için saf olduğunu söyleyebilirim. Büyük A küçük A fenotipinde baskın genin etkin olduğu melez bir döldür. Melez demek büyükle küçük harfin aynı anda bulunması demek. Doğru. Küçük a küçük a fenotip çekinik genin etkin olduğu melez döldür. Çekinik genler sadece saftırlar ve homozigotturlar. O yüzden küçük a küçük a ile gösterilirler. Melez değildirler. Cevabımız bir ve iki. Aşağıdakilerden hangisi Mendel'in bezelye bitkisini seçmesine etkili olan faktörler arasında yer almaz? Kalıtım biliminin kurucusu olarak kabul edilen Mendel, bitkilerde kalıtım özellikleri üzerine detaylı çalışmalar yapmıştır. Mendel, farklı fiziksel özelliklere sahip bezelye tohumlarını toplamaya ve onları bahçesine yetiştirerek incelemeye başladı. Uzun süren gözlem ve deneylerin ardından bu çalışma sonucunda elde ettiği bilgiler Bitki Melezleri Üzerindeki Denemeler adlı ünlü inceleme yazısıyla yayımlandı. Kalıtım bilimine ışık tutan bilgiler hala geçerliliğini koruyor demiş. Şimdi hangisi yer almaz cevabını arayalım. Çabuk yetişmesi ve kısa zamanda döl vermesi Mendel'in bezelye seçmesindeki büyük bir sebep. Bezelyelerin kromozom sayısının insan kromozom sayısıyla aynı olması. Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Bezelyelerin genellikle kendi kendilerine tozlaşmaları. Evet, kendi kendilerine tozlaşma yaptıkları için kendi e, üzerlerinde. Bu yüzden hem süreç hızlı oluyor hem de başka bir bitkiye ihtiyaç duymuyor. Bezelyedeki fiziksel farklılıkları göz ile kolay ayırt edilmesi ve e, çok fazla alternatifinin olması, çok fazla karakterinin olması e, Mendel'in işine gelmiştir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği oluyor. Atmosferde karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gazlarının yağmuru oluşturacak su buharı ile tepkimeye girip yağmur damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesi olayına asit yağmurları denir. Asit yağmurları insanlara, hayvanlara, bitkilere, tarihi yapı ve eserlere zarar verir. Toprağın veriminin düşmesine neden olur. Asit yağmurlarını önlemek için önerilerden hangileri çözüm olabilir demiş. Fosil yakıt kullanımını azaltmak, kesinlikle kömür, petrol bunların kullanımı fosil yakıtların kullanımı olarak adlandırılıyor ve etrafa çok fazla karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit yayıyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını arttırmak en azından etrafa e, karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazları yaymıyor. Şehirlerdeki toplu taşıma araçlarının kullanımının azaltılması da yine bu gazların salınımını azaltacaktır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği.
Eriyen maddeler çevrelerinden ısı alırlar. Kar erirken karın bulunduğu çevre soğur. E, kar erimeye başladığında çevrelerinden ısı aldığı için soğuma gerçekleşir. Donan maddeler çevreye ısı verirler ki kendileri donarlar. Bu yüzden kışın göl kenarlarının çevresi ısınır. Buharlaşan maddeler çevresinden ısı alırlar. Bu ısı sayesinde bir buharlaşma gerçekleşir. Yoğunlaşan maddeler çevrelerine ısı verir. Kar yağarken çevre soğur. Aslında kar yağarken e, çevre daha çok ısınır. Bu yüzden dördüncüsü verilen örnekle uygun değildir. Isıca yalıtılmış bir ortamda içinde buz kütlesi bulunan bir kap ocakta eşit zamanda eşit miktarda ısı alacak şekilde ısıtılmaktadır. Buzun sıcaklığının zamana göre değişim grafiği şekildeki gibi verilmiş. Grafikte buzun zamanla önce suyu daha sonra su buharına dönüştüğü aralıkların noktaları gösterilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ben bunu nasıl yazıyorum üzerine? Öncelikle A ile B arasında buzdur. Yani aslında A ile B arasında ne diyeceğim ben buraya? Katı diyeceğim. B ile C arasında katı artı sıvı. Yani erimeye başladı. C ile D arasında sıvı, D ile E arasında sıvı artı gaz ve E'de de gaz olmuş olacak. Şimdi okuyorum öncüllerimi, şıklarımı. A ve B aralığında buzun sıcaklığı azalmaktadır. Hayır, A ve B aralığında eksen artık yavaş yavaş sıfıra yaklaşıyor. Demek ki sıcaklığımız artıyor. Bu yanlış. Bize yanlışı sormuş ama diğerlerine bir bakalım. B ile C aralığında buz erimektedir. Evet, katıyla sıvı arasında bir durumdadır. C ile D arasında suyun sıcaklığı yükselmektedir. Zaten e, burada verilen grafikte de belli. yüz santigrat dereceye ulaşmaya çalışıyoruz. Yükseliyor gitgide. D ile E aralığında su kaynamaktadır. D ile E aralığında su artı gaz olma yolunda. Demek ki bir kaynama ve belli bir miktar sonrasında da gaz olacak. Doğru. Cevabımız A seçeneği. Besinlerin üretici canlılardan başlayarak tüketici canlılara kadar aktarıldığı sıraya besin zinciri denir. Besin zincirinde bulunan canlıların azalması veya artması diğer canlıları etkiler. Yukarıda verilen besin zinciriyle ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Buğdayın olmaması besin zincirinin oluşmasını engeller. Üretici bir kademenin olmaması besin zincirini oluşturamaz zaten. Doğru. Çekirgenin olmaması besin zincirinin oluşmasını engellemez. Engellenemez ama farede ya da yılanda ya da kartalda oluşabilecek durumların e, sıkıntılı olmasına sebep olabilir. Ama besin zincirinin oluşmasını engellemez. Yılanın olmaması besin zincirinin oluşmasını engeller. Yılanın olmaması besin zincirinin oluşmasını engellemez. Yılan yoksa e, besin zinciri buğday, çekirge ve fare tarafından yapılır. E, kartal belli bir süre sonra sayısı azalabilir yılanla beslendiği için. O yüzden cevabımız bir ve iki B seçeneği.
İnsanlar olarak doğal kaynakları hızla tüketmekteyiz. Sanayileşmenin ardından son yüzyılda dünyada var olan doğal varlıkların yarısından fazlası tüketildi. Bu durum böyle devam ederse gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakacağımız şüpheli. Sürdürülebilir bir kalkınma için doğal varlıkların korunması zorunluluktur. Sürdürülebilir kalkınma hem doğal çevreyi ve kaynakları korumak hem de insanlık olarak gelişimimizi devam etmek için planlama yapılmasını sağlar. Sürdürülebilir kalkınma örnekleri arasında yer almaz diye sormuş. Biyoteknolojik e, çalışmalar beslenme sorunlarına çözüm bulması. Evet, böylelikle sürdürülebilir kalkınma bilincini de geliştirmiş olur, sorunlara da çözüm bulmuş oluruz. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak tasarrufa gerek kalmaması. Sadece yenilenebilir enerji kaynakları kullanmak tasarruf için yeterli bir süreç değildir. Fosil yakıtların kullanımını azaltarak kaynağın, e, kaynak israfını önlemek, atık maddeleri yeniden kullanımı sayesinde doğal kaynakların kullanımının azaltılması etkendir. Fakat yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak tasarrufa gerek kalmaması gibi bir durum söz konusu değildir. Tasarrufu her daim yapmak. Bir noktaya uygulanan sıvı basıncı o noktanın üstündeki sıvı yüksekliği ve sıvının yoğunluğuyla doğru orantılıdır. Denizde derinlikler inildikçe sıvı basıncı artar. Deniz ve tatlı suya sahip bir bölgede aynı derinliğe inildiklerinde denizdeki sıvı basıncı daha büyük olur. Sebebi ise denizdeki tuz oranından dolayı yoğunluğun göl suyundakinden büyük olmasıdır. Şekilde bölmelendirilmiş olan kap musluktan akan suyla doldurulacaktır. Kap doluncaya kadar İçindeki K bölgesinin tabana uyguladığı sıvı basıncının zamanla değişimi nasıl olur demiş. Şimdi hemen inceleyelim arkadaşlar. Musluğu açtığımda, musluğu açtığım nokta direkt K'ya etki eden bir nokta. Ne olacaktır? Artmaya başlayacaktır. Arttı. Birinci kademeyi doldurdu. İkinci kademeyi doldurdu. Şu anda artıyor. Sonra diğer kademeleri doldurmak için bu taraflara geçiş yapacak ve bu noktada sabitlenecek. Öncelikle arttı, arttı. Şimdi kabım artık sabit bir şekilde artmaya devam edecek ve dolmaya başlamış olacak. Dolayısıyla öncelikle şu noktada yüzey alanım küçük olduğu için çok çabuk e, basıncım arttı. H yüksekliğim arttı. Dolayısıyla basıncım arttı. Daha sonra yan yüzeyleri doldurduğu için sabit bir şekilde yükselişe geçti. O yüzden cevabımız B seçeneği. Doğada bulunan element veya bileşiklerin bir kısmının farklı fiziksel formlarda canlılarla çevre arasında sürekli hareketine madde döngüsü denir. Madde döngüleri hayatın devamlılığı için oldukça önemlidir. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Azot döngüsü, karbon döngüsü, su döngüsü, fakat bakır döngüsü diye herhangi bir döngümüz yoktur.
Tabloda bazı karakterlerle ilgili anne baba ve çocuğa ait genotipler verilmiş. Çocuğa ait verilen karakterlerin saf veya melez olma durumu artı ile işaretlenmiş. Hangi işaretleme yanlıştır diye soruyor bize. Birincisinde anne homozigot saf baskın, baba homozigot saf baskın, çocuk da homozigot saf baskın. Dolayısıyla oluşacak döl de saftır. İkincisinde anne heterozigot, baba da heterozigot. Çocukta melezlik ortaya çıkacaktır çaprazlama sonucunda ve baskınlık sonucunda. Ee, anne de heterozigot, baba da heterozigot. Çocukta ilk çaprazlama sonucunda büyük C büyük C çıkacaktır ve bu da saf baskın özelliğini gösterir. Ee, anne saf çekinik, baba e, melez döl. Çaprazlama sonucunda büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D, küçük D küçük D çıkacaktır. Küçük D çıkmış. Küçük D için ne diyoruz? E, saf çekinik diyoruz ama melezi işaretlemiş. O yüzden hata yapmış. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Su değirmenleri uzun yıllardır kullanılan ve bazı yerlerde hala kullanılmaya devam eden değirmenlerdir. Akarsuya konulan su çarkı suyun etkisiyle döner. Su çarkının dönmesiyle diğer çarklar da dönmeye başlar ve değirmen taşı da dönmeye başlar. Değirmen taşı arasına konulan buğday, mısır gibi tahılları ezerek un haline dönüştürür. Mehmet Bey Manavgat Irmağı'nın kenarında bulunan bahçesinde su değirmeni yapmak istiyor. Değirmen için parçalarının siparişleri verilir. Parçalar kuralına uygun bir şekilde birleştirilmesine rağmen sistem çalışmaz. İnceleme sonucunda ırmağın su çarkına uyguladığı kuvvetin değirmen taşını döndürmeye yetmediği anlaşılır. Mehmet Bey'in değirmen sisteminin çalışması için hangisi yeterlidir demiş. Şimdi bakalım değirmen çarkımızı bir kez daha bakalım. Ee, öncelikle yarıçapımız daha küçükse daha az kuvvet uygulayacaktır. O zaman ben yarıçapımı ne kadar büyük yaparsam o kadar fazla kuvvetten kazanç sağlayacağım için su çarkının uyguladığı kuvvet değirmen taşını döndürebilir. Yani ben yarıçapını yarıçapını değiştirirsem, daha büyük yaparsam o zaman su çarkını daha rahat kullanabilirim. O zaman birinci öncülüm doğrudur. İkinci öncülüme baktım. Yarıçapı daha büyük birinci çarkı kullanmak. Üçüncüsünde de değirmen taşına bağlanan ikinci çarkın yarıçapını küçültmek. Ben sadece yarıçapı daha büyük su çarkı kullanırsam buradaki su çarkımın yarıçapı daha büyük olacağı için daha fazla alanda, geniş alanda dönme sağlayacak ve kuvvetten kazanç sağlayacaktır. Dolayısıyla yeterlidir. Yarıçapı daha büyük birinci çarkı kullanmam e, su çarkını büyütmedikten sonra bir anlam katmaz. Değirmen taşına bağlı olan ikinci çarkın yarıçapını küçültürsem sadece o daha fazla dönmeye çalışacak. Yine benim değirmenimi e, daha yüksek bir verimde çalıştırmamış olacak. O yüzden yalnız biri yaptığım zaman sonucuma ulaşmış olacağım.
Canlıların hayatını sürdürmesi için hücresel faaliyetlerinin sürekli devam etmesi gerekir. Şekilde, şekildeki modelde birinci döngüde su ve karbondioksit, ikinci döngüde besin ve oksijen kullanımı sonucunda bazı canlı hücrelerinde gerçekleşen faaliyetler. Şimdi su ve karbondioksit kullanılıyorsa burada bir fotosentez yapılıyordur. Besin ve oksijen kullanılıyorsa burada da bir solunum yapılıyordur. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Birinci döngüde su ve karbondioksit kullanılarak ikinci döngüdeki besin ve oksijen elde edilir. Fotosentezin amacı zaten besin ve oksijen elde etmektir. Doğru. İkinci döngüde besin ve oksijen kullanılarak birinci döngüdeki su ve karbondioksit oluşabilir. Evet, solunum sonucunda karbondioksit ve su atık olarak ortaya çıkar. Birinci döngünün gerçekleşmesi için ışığa ihtiyaç vardır. Evet, fotosentezin gerçekleşmesi için ışık gereklidir. İkinci döngünün gerçekleşmesi için ortamın karanlık olması gerekir. Solunum hem karanlıkta hem de aydınlıkta gerçekleşir. Yanlış cevabımız D seçeneği. Elektrostatik boya tabancası kullanılarak şekildeki araba boyanmak isteniyor. Sistemle ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Boya, boya tabancası içinde yüklenmiş haldedir. Evet, boya boya tabancasının içerisinde yüklendiriyor ve bastığımız zaman bir püskürtme gerçekleşiyor. Boya ile arabanın yük işaretleri aynıdır. Aynı olursa boya tutmaz. Zıt olmalı ki boyayı çekmeli. Arabanın yükü nötrdür. Ee, ha, bu durumda birbirlerine zıt yükler uyguladıkları için boyanın üzerinde oturma durumu gerçekleşir. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış. Cevabımız A seçeneği. Doğada bir ekosistemdeki besin zincirinde bulunan basamaklar arasındaki ilişki ve enerji akışı ekolojik piramidi yardımıyla anlayabiliriz. Beslenme basamağındaki canlılar arasındaki enerji akışı alt basamaklardan üst basamaklara çıkıldıkça azalır ve üst basamaklara gidildikçe de birey sayısı azalır. Şekilde verilen ekolojik piramidi ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sormuş bize. A basamağında üreticiler yazılır. Tabanda üreticiler bulunur her zaman. Burada birincil tüketici, ikincil tüketici ve üçüncül tüketici. E kısmı ise ayrıştırıcılar, ayrıştırıcılar bulunur. A tabakası e, üreticilerin yazıldığı bir tabakadır. B basamağında otçul bir hayvan yazılabilir. Evet, otla beslenen bir hayvan yazılabilir ki bunu tüketir. C ve D basamaklarında etçil hayvanlar bulunur. E, bulunabilir, doğru. E basamağında bulunan canlı kütlesi A basamağında bulunan canlı kütlesinden büyüktür. Ayrıştırıcılar e, küçük çürükçül canlılardır ve bunların kütlesi küçüktür. Bu yüzden E, D seçeneğimiz yanlış olur. Bir ekosistemle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Biyolojik birikim beslenme basamağının üst kısmında da, üst kısmında daha alt kısımlara göre daha fazla görünür. Biyolojik birikim üst kısımlara çıktıkça artar. Doğru.
Enerji piramidinde en fazla enerji üreticilerde bulunur. Evet, güneş enerjisini kullanarak üreticilerde en fazla enerji bulunur. Birey sayısı üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe azalır. Evet, piramidin yüksekliğine çıkıldıkça birey sayısı azalacaktır. Beslenme basamağının ilk sırasında ayrıştırıcılar bulunur. Hayır, bir beslenme piramidimiz var. Bunun yan kısmında da ayrıştırıcılarımız bulunur. İlk basamağında sadece üreticilerimiz bulunur. Ekinoks tarihleri dünyanın güneşe göre konumları şekildeki gibidir demiş. Buna göre birinci konumdayken güney yarımkürede ilkbahar yaşanır. Şimdi yirmi bir Mart tarihinde kuzey yarımküre, yani biz ne yaşıyoruz? İlkbahar yaşıyoruz. Dolayısıyla güney yarımküre ne yaşayacaktır? Sonbahar. Burada ise tam tersini söylemiş. Bir, yanlış. Dünya ikinci konumundayken kuzey yarımkürede gece süresi gündüz süresinden uzundur. Kuzey yarımkürede gece süresi gündüz süresinden kış aylarında uzundur. Eylül ayında sonbahar yaşandığı için ikincisi de yanlış. Her iki konumda güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Biliyorum ki yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de ekvatora dik açıyla geliyorlardı. O yüzden üçüncü öncülümüz doğru. Bize hangisi yanlıştır diye sormuş. Bu yüzden cevabımız C seçeneği bir ve iki.